Chip Test Merkezi'nden herkese merhaba. Ağ ürünleri üreten Çin menşeli bir firma olan Netis, ülkemizde de ürünlerini kullanıcılarla buluşturuyor. DataStar'ın distribütörlüğünde ürünlerini raflara ulaştıran Netis'in ağ ürünlerinde pek çok farklı çözümü mevcut. Wireless cihazlar, A D S L ürünleri, switch ve powerline adaptörler bunlardan bazıları. Bize de V F yirmi beş otuz üç router ile konuk olan Netis, bakalım bu ürünüyle bizlere neler sunuyor. Netis'in V F yirmi beş otuz üç adını verdiği router'ı giriş segmentine konumlanabilecek ölçüde bir cihaz. Temel olarak bağlantı çözümü getiren cihaz iki nokta dört frekansında çalışıyor ve üç yüz megabit'e kadar veri transfer hızını sunuyor. Önce cihazı tasarım ile ele alalım, ardından da cihazın teknik detaylarına geçelim. V F yirmi beş otuz üç parlak piyano kasasıyla şık sayılabilecek tasarıma sahip. Ön tarafında geniş bir alana yayılmış olan led ışıklandırılmasıyla cihazda hangi portların kullanıldığını görebiliyorsunuz. Arka tarafındaysa yükselen harici antenler mevcut. Her bir antenin beş D P I gücünde olduğunu da bu noktada söyleyelim. Arka yüzeyde dört adet LAN ve bir adet W A N portunu görüyoruz. Yine burada V P S butonu da unutulmamış. Öte yandan burada bir turbo tuşu görüyoruz. Bu tuş sinyal gücünü artırmak için kullanılabiliyor. V F yirmi beş otuz üç giriş seviyesinde dedik. Çünkü yalnızca tek frekansta çalışıyor. iki nokta dört gigahertz frekansında çalışan cihaz toplamda üç yüz megabit'e kadar veri transfer hızı sunabiliyor. Öte yandan sekiz yüz iki nokta on bir B G N standartlarında çalıştığını da söyleyelim. sekiz yüz iki nokta on bir A C desteği ise bu cihazda yok. Cihazın kurulumu kolay ve performans olarak da beklentileri karşılayacak seviyede. beş farklı wireless modunu destekleyen V F yirmi beş otuz üç A P, Repeater, A P artı V D C, V D C ve Client modlarında çalışıyor. Ayrıca kablosuz güvenlik olarak altmış dört, yüz yirmi sekiz, bir web, W P A ve P S K gibi önlemlerin alındığını da söyleyelim. V F yirmi beş otuz üç üzerinde herhangi bir U S B portisi bulundurmuyor. Bu nedenle harici diskinizi veya U S B belleğinizi cihaza bağlayıp ağ açamıyorsunuz. Bu tip cihazlarda sıkça bulunan U S B portunun bu cihaza yer verilmemiş olması elbette üzücü. V F yirmi beş otuz üç giriş seviyesinde bir cihaz. Odası için bir router arayan kullanıcılar Netis V F yirmi beş otuz üçü tercih edebilirler. Ancak alanında rekabetçi çok sayıda ürün olduğu da bir gerçek.